Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Lenormand kehanet kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Yakın gelecek olarak açıyorum arkadaşlar. Yakın gelecekte bakalım sizler için neler olabilir? Hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Evet, şimdi öncelikle kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili terazilere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, Terazi Burcu. Devam edelim. Terazi arkadaşlarımı neler bekliyor? Lenormand kehanetleri. Hangisini alsam? <laughs> Evet, şöyle alalım. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Ne geliyor? Oo arkadaşlar, birinci kartınız çok güzel çıktı. Evet, yıldız kartıyla açılışı yaptık. Tabii ki çok güzel bir enerji. Yıldız kartı. Bir kere bir şifalanma teması vardır. Arınma teması vardır arkadaşlar. Bu zaman diliminde gerçekten şifalanıyorsunuz. Gerçekten böyle arınıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Şansı ve talihi temsil eden bir karttır. Güzel günlerin gelişini temsil eden bir karttır arkadaşlar. Bir kere şans sizden yana. Bu zaman diliminde gerçekten şanslı olacağınız bir şeylerle alakalı güzel durumların önünüze geleceği bir zaman dilimi. Tabii aynı zamanda yıldız kartı başarıdan da temsil eder. Bu zaman diliminde belki işinizde, gücünüzde ya da başka durumlarda böyle başarıdan başarıya koşacağınız bir zaman dilimi.
Refah, refahı temsil eder. Evet. Yani sanki böyle hayatın iyi taraflarını artık görme zamanı, sıkıntıların bitmesini temsil ediyor arkadaşlar. Çok güzel enerjilerle geldi. Eğer umudunuzu kaybettiyseniz bu kart çıktığı zaman bir umut ışığı yeşerir. Dileklerinizin olmasını temsil eder. Çok güzel enerjilerle geldi. Evet, yıldız kartı. Yıldızınızın parladığı bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Evet ve tabii ki çok çekici bir enerji aynı zamanda. İnsanlar size çekilebilir aynı zamanda arkadaşlar. Evet, sanki daha önceden biraz sıkıntılarınız olmuş da ondan sonra bu dönemde sanki her şeyin bitişini, taşların yerine oturduğu bir zaman dilimi sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, yıldızınızın dediğim gibi parladığı bir döneme sanki giriyorsunuz. Aa, kalp kartı çıktı arkasından. Çok güzel. Yıldızdan sonra kalp kartı çıktı. Kalp kartı da tabii ilişkilerle alakalıdır. Bu zaman diliminde çok güzel enerjilerle gelen bir aşk, bir macera, bir yeni başlangıç olabilir hayatınızda arkadaşlar. Bazılarınız için hani şu anda benim hayatımda biri yok diyorsanız gerçekten size kalbinizi verebilecek bir kişi hayatınıza gelebilir. Ya da birlikte yaşadığınız biri varsa artık bir şeylerin adı konma anlamında belki evlilikler olabilir arkadaşlar. Çok güzel mesajlar verdi. Ayrı düşenler varsa, hani ayrıldıysanız bu dönemde ama hala birbirinizi seviyorsanız yeniden birbirinize ikinci bir şansı da verebilirsiniz. Bu kart aynı zamanda bir akit kartıdır. Bir mutabakat kartıdır. İki kişi bir araya gelerek istediğiniz işi yapmak, sevdiğiniz işi yapmakla da ilintilidir. Yani bu dönemde böyle bir şey düşünüyorsanız tam da zamanı. Hani bir iş kurmak birlikte, iki kişi bir araya gelerek tam da zamanı arkadaşlar. Uyumun olduğu, güzelliğin olduğu bir zaman dilimindesiniz. Hem ilişkilerinizde hem aynı zamanda iş hayatınızda çok güzel mesajlar verdi bize. Yani ikisi de çok güzel uyumlandı yıldız kartıyla. Çok güzel durumlarla sanki karşılaşacaksınız. O arkadaşlar bir de ay çıktı. Yıldızdan sonra ay çıktı.
Ay kartı biraz burada ünü ve şöhreti temsil ediyor bu destede arkadaşlar. Hayatınızın bu döneminde böyle bir kafanızda bir şey varsa ünlü olmak, şöhretli olmak, böyle durumlar olabilir. Ya da yaptığınız nitelikli durumlarla alakalı şan ve şöhreti yakalayacağınız bir durum olabilir. Evet, sanki bir şeyler yolunda gidecek, iyi gidecek ve o şöhreti yakalayacaksınız. İş kolunuzla alakalı olabilir. Ne bileyim, sinema piyasasına <laughs> girebilirsiniz belki. Böyle bir durumlar vardır bu kartta arkadaşlar. Aynı zamanda romantik ilişkileri temsil eder. Burada da zaten ilişkilerde biliyorsunuz güzel mesajlar verdi. Yalnız burada ay kartı biraz da böyle endişelerimizdir. Biraz da böyle depresyonlarımızdır. Bunlara dikkat edin. Hani kaygıda kalmayın. Biraz böyle sıkıntılı süreçleri temsil edebilir. O yüzden biraz buna dikkat edin arkadaşlar. Ve tabii ki yaratıcılığı da temsil ediyor. İlhamlar gelebilir. Hani böyle sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız. Evet. Bir de der ki bu kart meditasyon yap. Çünkü burada demiştik ya hani endişe, depresyon, biraz kaygı enerjileri varsa, çünkü bunun temasında var arkadaşlar. Böyle bir şey hissediyorsanız da lütfen biraz meditasyon yapın, sakin olun. Ne bileyim, kendi istekleriniz doğrultusunda zikirdi, dediğim gibi duaydı. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. O yonca kartı arkadaşlar. Yonca kartı bir kere en güzel kartlardan biridir arkadaşlar. Çünkü şansı temsil eder. Bir şans değil, birçok şansları bile temsil edebilir arkadaşlar. Yonca kartı umut kartıdır. Hani umutlarınız böyle bir anda bir şeyler istediğinizde hani bazen umudumuzu keseriz ya. Tam da o anda o umudun gelmesidir. Hayallerinizin gerçekleştirmesidir. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. Sanki siz bir istersiniz, o 10 verir arkadaşlar. Aşkla alakalı da güzel mesajlar veriyor. Zaten burada aşk temaları çok güzel çıktı biliyorsunuz. Yani direkt olarak çıktı. Şanslı güzel bir ilişkinin başlangıcını söyleyebilir. Yonca kartı fırsatları beraberinde getirir. Hani böyle bir şeyler yapmak istiyorsanız size bir değil bin fırsat bile gelebilir arkadaşlar. Bin demeyelim de yani çok fırsatların ayağınıza geleceği, işinizde, kariyerinizde güzel durumlar sanki sizi bekliyor terazi arkadaşlarım. Evet.
Yani çok güzel bir teması var. Devam edelim bakalım ne geliyor? Bir dişil enerji geldi arkadaşlar. Şimdi bir dişil enerji gelince ilişkilerde tabii ki yeni başlangıçlar, yeni adımlar bunları temsil ediyor arkadaşlar. Burada da zaten kalp kartıyla birlikte zaten şansları, fırsatları söylemiştik. Çok güzel bir enerji var. Sanki burada dişil enerji erilini bekliyor. Burada bir yeni başlangıç olabilir dediğim gibi hayatınızda. Bir date'e çıkıyor olabilirsiniz. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Burada da söylediğim gibi aynı zamanda bir ayrılık varsa belki burada bakın bir dişil enerji, burada da bir gül var. Sanki böyle erilini bekliyor gibi. Evet. Birliktelikler olabilir, yeniden başlangıçlar olabilir. Çok güzel enerjilerle geldi. Devam edelim. Oo arkadaşlar. Evet, burada da bir köklenme var. Ağaç biliyorsunuz köklenmedir, bilgeliktir. Bu zaman diliminde sanki level atlıyorsunuz. Özellikle spiritüel anlamda daha bilgece hayata bakacağınız, farklı taraflardan bakacağınız bir bakış açısı olabilir hayatınızda. Dayanıklılıktır, sağlamlıktır. Daha dayanıklı, daha sağlam olacağınız, kendinizden emin olacağınız sanki bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada da tabii şifa enerjileri vardır. Şifa gerçekten size geliyor. Yıldız kartıyla da zaten biliyorsunuz burada gelmişti. Bir arınma, bir şifalanma, bir köklenme. Burada da köklenme dediğimiz bir aile ve yuvanın kurulması durumları. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Gerçekten de. Devam edelim. Oo, bir dişil enerji çıktı. Bakın. Şimdi bu destede iki tane dişil enerji vardır. Buradaki dişil enerji hani normal bir kişi. Burada da üçüncü kişileri temsil ediyor arkadaşlar. İkisi birden çıktığı için demek ki bu destede, bu açılımda pardon, bir böyle üçüncü ilişkiler olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum bunu yaşıyor musunuz? Böyle bir durum olabilir. Çünkü üçüncü enerji çıktı. Evet, bazılarınız için normal yolunda seyrederken bazılarınız için sanki o üçlü enerjilerin içinde kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de bir durum çıktı. Son kartıma da bakacağım ne diyor ona göre.
Evet, son kartımızda sevgili arkadaşlarım 1 numara. Burada yeni başlangıçlar, yeni adımlar var ve aynı zamanda uzakta olan birini temsil eder sevgili arkadaşlarım. Bu kart, birinci kart aynı zamanda bir postacıyı temsil ediyor. Size sanki gelecek haberler var arkadaşlar. Öngörmediğiniz olabilir ya da beklediğiniz bir kişi olabilir, durum olabilir. Atlı kartıyla evet, sanki böyle bu zaman diliminde daha hareketli günler sizi bekliyor. Çünkü hareketi de temsil eder arkadaşlar. Misafirlikler olabilir. Evet, bir misafir. Ve dediğim gibi yeni başlangıçlar. Çünkü bir numara biliyorsunuz yeni adımlar, yeni başlangıçlardır. Siz de hayatınızda böyle bir şey düşünüyorsanız, hani ben artık yeni bir adım atmak istiyorum dediğiniz noktada bu zaman dilimi gerçekten çok uygun. Evet, atlı kartı bunu da söyler arkadaşlar. Evet, burada biraz işte bir üçlü enerjimiz çıktı. Ama tabii hayatın içinde her şey olabiliyor arkadaşlar. Ama genel olarak güzel kartlar çıktı. Evet, şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Evet, dişillerden de alalım şöyle bir. Bakalım ne söylüyor birbirine eril ve dişil. Evet, erili şöyle göstereyim. Diyor ki beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma diyor eril. Güzel. Dişiller ne diyor? Dişillerde biraz böyle hava parçalı bulutlu arkadaşlar. Hani biraz nahoş durumlar var gibi. Çünkü diyor ki dişil enerji, surat asmıyorum. Evet, diyor ki ne zaman tartışsak ya beni dinlemiyor ya da ciddiye almıyorsun. Tartıştığımızda bile hep benden alttan almamı bekliyorsun. Çoğu zaman öfkemi içime atmak zorunda kalıyorum. Gerçek duygularımı ve düşüncelerimi dinlemeye bile tahammülün olmaması beni üzüyor dedi. Evet, dişil enerji biraz muzdarip arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.